Kömür, tahta, kağıt vesaire. Yanıcı maddemiz burada katı olacak. Bu sınıfa A sınıfı yangını diyor. Çıkan yangınların da yüzde sekseni A sınıfıdır. İşte bunu yangın sınıflarında göreceğiz. En doğrusunu kaldırmamız gerekir. beş adet yangın sınıfımız var. Gece uyurken elektronik cihazları mutlaka düğmelerinden kapatalım. Çocuklar ateşle oynamayı çok sever. Gözümüzü onlardan ayırmayalım. Tavamızın dibine bir miktar su döktüm. Su dökmemin sebebi suyun sıvı yangınını söndürmediğini, dipte kaldığını görün diyedir. Arkadaşlar sıkıyorum.
Çok güzel.
Şimdi ne yaptık? Yanıcı maddeyle yanaşma, fazla yanaşma, dağıtırsın yangını uzaktan. Evet. Biraz daha çok, biraz tamam. Tamam.